Hem konuş hem yap hem bizim bak yani
Temiz temiz karışma. Karışma dibinde şey kalmasın.
Bak nasıl yapayım biliyor musun? Avruya koyayım Mustafa abi.
şu anda açık canlı yayındasın şu anda.
Dibinde karışık, dibinde karışık kalmasın.
Hem konuş. Kazanı göster, aşureleri göster.
Mustafa.
Evet, İbrahim dayı bir şey diyor bak, Ömer Faruk.
Buyur İbrahim dayı.
Söyle bakalım. Ha, dışarıdakilere ikram edecekmiş.
Dışarıda
Dışarıdakilere
amin diyen kardeşlerimize aşure ikramımız var. İbrahim dayı onlara hazırlık yapıyor arkadaşlar. Şöyle Mustafa abim.
yani bu kadar mı?
Mehmet amcam uzun.
Kapat kapat sen şu anda onu kapat.
Hı? Ya var ya, var var.
Kapalı bu kadar mı? Hem nerede?
Eniştem harıl harıl çalışıyor.
Orada var, orada var.
Burada yok ki başka.
Ha, 250 tane.
250 mi?
Evet.
Abi bunu...
Azalmış.
Abi bizim kurumuz 160 kişi saydık biz. Biz 250 tane yaptık.
İyi.
Aslında ne yapın biliyor musunuz siz? Kaseleri de çanaklara yiyin. Çanaklarla yiyin, kaseler bize kalsın.
Ha.
Allah çanaklarla yiyin. Çanak yok mu buralarda?
Ha sen abi sen gel sen abi ha.
Tamam. Çanağı koy önünüze.
Ha sen İbrahim abi.
Vallahi.
İbrahim abi.
Koca çanağına yiyin.
Gel gel.
Koca.
Ha şuna. Ha şuna gel. Aha.
Bak.
Gel gel dur gel.
Aha.
Gel gel gel.
Hem sıcaksa hem bereketinden yiyin, hem hepiniz bir yerden yiyin, değil mi?
Mustafa abi.
He.
Öyle mi?
Bak. Telefonu böyle diredim.
Evet.
Hepimiz görünüyor şimdi.
Hepimiz korkuyor mu? Aman canım çalışan.
Ya bir yandan da çalışan böyle.
Evet, tamam.
Yiyen de korkuyor mu? Çalışan da korkuyor mu?
Çalışan da görüküyor.
Ha.
Görüküyor herhalde.
İyi.
Görüküyor, görüküyor. Sıkıntı yok. Telefonumdan bakayım bir dedim
Evet sevgili dostlar, öyle bir fındık koymuşlar ki aşureye, fındıktan başka malzeme gözükmüyor. Maşallah.
Yeter mi abi?
Yani ben olsam Çorlu'dan kalkar gelir bu fındıklı aşureyi yerim.
Kaşık aldın mı?
Azar azar koyuyorum ki bizim herkese dağılsın.
Afiyet olsun abi. Bir bakalım dedim.
Bakın dedim dışarıdan
Hepsini tamamlayalım şöyle. Yarın Cuma günü, Cuma'dan sonra herkes tatlı tatlı yiyecek. Maşallah, görünebiliyor mu şu anda? Sen izliyor musun?
Görünüyor. Ben izliyorum. Mustafa eniştem gözüküyor.
İyi ha. Hadi bakalım.
Hiç sıkıntısı yok.
Gözüksün.
Sapasağlam proje.
Evet, proje sağlamsa aşure dağıtmaya devam. Maşallah.
Ya bu aşureyi yerlere birer bu aşure dersen gelmez.
Evet, zaten diyorum ya, herkes böyle baklağını şeyini getirsin. Bayramdaki gibi.
Bereket.
Evet, bugün aşure bereket aşure.
Aşure demek bereket demek.
Evet, birisi de aramıyor. Selam herkese.
Efendim. Aleykümselam abi.
Evet, Mustafa abi canlı yayında, kendisini Türkiye'den arıyorlar.
Abi sıkıntı yok abiciğim. Yarın gel, bugün gel. Yarın öğlen namazında aşure dağıtacağız.
Evet.
Dursun abi. İnşallah. Cuma'da buradasın değil mi?
Kim o? Muhsin.
Teşekkür ederim Mustafa. Dursun abim benim. Senin gelmen yeterli.
Muhsin Önder nerede? Muhsin Önder vardı durağında.
Tamam hadi görüşürüz inşallah abi.
Söndür kaçtı.
Nereye gitti?
Gitti herhalde.
Ha.
Ben alama sordum da gitti dedi.
Onun cezasını kesmek lazım Muhsin Önder'in.
Kim o?
Muhsin'in diyorum.
He?
Ha muhtar mı? Dursun muhtar. Gelsin canım ağzına.
Oğlum şurada bir şeyler de şöyle diyor.
Ya.
Hacı Mahmut mu?
Ha.
Gel abicim nasıl oldun ya? Başım bir şey yemiyor.
Evet, burası aynı zamanda köy binası, aşevi, bereket yeri. Buraya herkes gelip karnını doyurabilir.
Canım benim sırayla diş gördüm gördün mü? Ha.
Televizyonumuz var.
Bir de şimdi öyle çektiği şey değil mi? Bir de süsleyeceğiz onu şimdi soğudu muydu?
Aşuremiz var.
Hı. Soğudu muydu bir de süsleyeceğiz. Şeyle, Hindistan ceviziyle bir de şey aldık, tarçın aldık.
Oh! Ben tarçınlı isterim.
Tarçın aldım diye bir tanesini şey aldık.
Aslında bir de nar alacaksın işte.
Ne kalmış?
Narın zamanı değişir. Nar var mıdır?
Var, yok mu?
Vardır.
Aşure zamanında oluyordu genelde.
Türkiye'de her şey vardır abi.
Nar bulamadık daha. Nar
Evet.
Nar olsaydı süper olurdu.
yok Mustafa. Narla portakal olsaydı süper olacaktı. Bulamadık nar.
Portakalı ilk defa senden duydum işte.
O portakalın kabuklarını ince ince doğruyorsun. Onu marine ediyorsun.
Portakal bile öyle bir güzel gösteriyor ki canım.
Çok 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 güzel tatlı olur. Evet. Bugünlük canlı yayınımız burada sona erebilir. Ben olsam Çorlu'dan kalkar gelirim. Yarın ne diyor? Şaban ne demiş? Reis yarın cuma çıkışı, bu da çay semaver.
Cuma çıkışı çay ikramı diyor herhalde.
He?
Çayı da kaynatın diyor. Adam doğru söylüyor.
Kim diyor?
Siz gelin dost, siz gelin, biz çayı da yaparız.
Cuma çıkışı diyor, çay ikramı diyor.
Yok mu başka şey ya?
Şimdi işte kimyon koymuyorsun içine.
Eh maşallah.
Gibi, he?
Kimyon mu koydun?
<laughs> Ne oldu başı? <laughs>
Ben de korkuyorum.
<laughs> Muhabbet gani. Tuz yerine kimyon mu?
Lan buraya bu şey nereden geldi ya?
Suyuna yıkarız.
Ya dayanmadan dokunuyor, cebimden dokunuyor. Şu kasını açsana, şu kasını aç işte.
Ne?
Şu kasını aç.
Ha bunlar ben kase koyacağım.
Harikasınız. <laughs> Allah kabul etsin inşallah.
Nereye açayım? Dur.
Aç aç aç.
Şaban in. Sen gel, biz çay demleriz. Evet. Çay cuma çıkışı çayda yapın diyor. Yaparız ya.
Kim diyor onu ya?
Bizim Şaban Önder diyor. <laughs> Maşallah masalar doldu. Ömer Faruk. Masalar doldu.
Allah daha çok da olsun diye bize yapsın diyor.
Öf, öf. Şöyle bir kaseleri göstereyim. Kazan daha yer olmadı. Berekete bak, berekete. Yasin'den duasını yaptık. O masalar doldu. Mehmet Şef sen oralarda hava at dur, biz burada kaynatıyoruz. <laughs> Hem de fındık. Şu kaseye bakın arkadaşlar.
Buraları yakma yavrum.
Fındıktan kase gözükmüyor ya, fındıktan. Bu kazanın üstünün komplesi fındık gördüğünüz gibi. Ey Mustafa abim be. Yılların eski demediği aşçı. Mustafa abicim. Bu canlı yayınımız şimdilik bu kadar. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Şimdiden cumanız mübarek olsun. İhtiyar delikanlılar çalışıyor. Bir tane de işlerinde Filiz delikanlı var.